Qmenu. Şurada mavinin altında silindi bende. Şimdi göreceğiz. Bakın ben de aktif değil. Ben de aktifliğini sildim şu anda. Bakın altta renklere bakın. Yaklaştıracağım. Bakın program modu atla, bloke et, çöz, mavi ve yanında Qmenu silik gördüğünüz gibi. Qmenu silik. Neden silik biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü şurada şurada biz zaten onu sıralamışız. A'dan Z'ye veya yukarıdaki şekilde bir şekilde onu sıralamışız ve bu sıralamayı biz değiştiremeyiz. Orayı tümü yapmadan değiştiremeyiz. Onun için biz buraya geleceğiz. Kumandamızla, yön tuşuyla aşağı ineceğiz. Sıralanmış tümü. Buraya da geleceğiz tümü. Buraya da geleceğiz tümü. Aşağıda geleceğiz tüm programlar diyeceğiz. Şöyle netleştirelim. Okey. Şimdi artık gördüğünüz gibi Qmenu aktif oldu. Şimdi bir kanal kaydıralım. Görelim nasıl çalıştığını görelim. Kaydırabilmemiz için, yani kanal numarasını taşıyabilmemiz için önce seçmemiz lazım. Mesela neyi seçelim? T V sekizi T V sekize alalım. Mesela yukarıda şu an heh, biraz küçültelim, ekranımızı alalım. Evet. Biraz daha büyütelim. T V sekizi seçelim. Ortaya tıklayarak seçiyoruz. Seçtikten sonra aşağı iniyoruz. Daha Qmenu'ya basmadık veya taşımak istediğimiz yere. Seçtikten sonra taşımak istediğimiz Qmenu'ya basalım. Qmenu dediğim gibi şu mavinin altındaki. Bastık, yeşil oldu gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çerçeve yeşil oldu. Şimdi ortaya basarsam, nerede basarsam orada oraya taşır. Mesela sekizin üstüne gelelim. sekizin üstüne gelelim. Şimdi şu ortadaki tuşa bastığımızda T V sekiz oraya gelecek. T V sekiz bir öncekine geldi. Gördüğünüz gibi yediye geldi. Yanlış yaptık. Tekrar basalım. Seçelim. Qmenu'ya basalım. Yana alalım. Taş yapamadık. Bir daha yapalım. Qmenu'ya basalım. Yana gelelim. Basalım.
dokuza çekeceğiz o zaman. Şöyle yapalım. Q menüye basalım. dokuza basalım. Evet, bir sonrakine bastığımda sekize gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Bakın. sekiz T V sekiz. Ama bir de T V sekiz buçuk var. Onu sekiz buçuğa nasıl alacağız? sekiz buçuk diye bir ka- kanal yok. Bir de o sorunumuz var. O zaten genel bir sorun arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Anladığınız üzere bu videoda Q menü, kaydır menüsü, bu gördüğünüz kaydır menüsü şuradaki sıralama ile alakalı. Uydu sıralaması, sıralama, bunları sıralama seçerseniz orası otomatikman devre dışı kalıyor. Çünkü sıralamayı bozmamak için A'dan Z'ye doğru sıralıyorsunuz. A T V, B T V, C T V diye sıralama seçiliyor orada. Siz oradan C T V'yi A T V'nin üstüne alırsanız A'dan Z'ye doğru sıralama olmaz. Sıralama bozulur. O mantıkla orayı deaktif ediyor. Bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanal taşıma, kanal ekleme, kapandıktan sonra açılınca programlanmamış yazması, televizyonda kanalların silinmesi, uydu ekleme, diğer videolarımda hepsi var. İzlerseniz inşallah, beğenirseniz, takip ederseniz yapabildiğim her şeyi paylaşıyorum işte.